Selam herkese. Umarım keyfiniz yerindedir. Ve evet, Zani'yi almış bulunmaktayım.
Hadi bir de erken geliyormuş. Bence 30'da gelecek. Bakalım geliyor mu 30'da? Bence yine erken gelecek. Sana güveniyorum Nur. Tamamen kravat ve gömlek sayesinde. Başka bir şey demiyorum. Bu taktiği uygulayın.
Ve takas marketinden de bir adet konsunu aldım. Yani buradan 45 wish de alabilirdim ama o kumara çok girmek istemedim. Çünkü 70 wish atıp encore vesaire de alabilirdim. Buradan garanti bir şekilde kons almak iyi geldi. Hala da 10 günüm var. Eğer 360 puan biriktirebilirsem bir tane daha kesinlikle almak istiyorum. Derseniz ki neden Phoebe almıyorsun? Karakterle çok iyi çalışıyor. Karakterin gücünü çok arttırıyor. Maalesef bana hitap eden bir karakter değil. Evet, çok işe yarayacağını biliyorum ama bu olmadan da Zani'yi oynayabileceğimi düşünüyorum. O yüzden Phoebe'yi es geçip Zani'ye yatırım yapmaya devam edeceğim. Karakteri henüz tamamen kasmış değilim. Henüz oranı çok düşük. Kendisi 90 seviye değil. Daha yeteneklerini de yükseltmem lazım. Ve ekoları pek iyi durumda değil. Bu videoda onları yapacağım. En iyi parçam sanırım bu. Bunu değiştirmek istemiyorum. Yüzde atak ve enerji yüklemesi eksik sadece ama o kadar olsun. Yani bunda sadece 2 stat iyi. Bunda sadece 2 stat iyi. Bunda hiç kritik oran yok. Bunda hiç kritik oran yok. Hepsi tamamen geçici, öylesine set açsın diye verdiğim parçalar. Ve Shorekeeper'a da artık el atmam lazım. Verina yerine Spectro Rover kullanmam sanırım daha iyi olur. C6'sı Spectro direnci de kırıyor çünkü. Çok zevklisin ya. Neden bu kadar oynaması zevklisin? İnsanların karakterin gücü hakkında çok fazla söylendiğinin farkındayım. Evet, Phoebe olunca karakter çok güçleniyor. Ve açıkçası ben de bunu can sıkıcı buluyorum. Bir karakter gerçek gücüne ulaşması için başka bir karaktere muhtaç olmamalı. Dizaynını sevmediğim bir karakteri oyun beni almak zorunda bırakmamalı. Böyle olmasını kesinlikle ben de desteklemiyorum. Ama yine de berbat, oynanmayacak derecede bir kötü karakter olarak da görmüyorum kendisini. Yani fena hasar vermiyor free to play supportlarda da. Şu saldırıyı her yaptığımda oturasım geliyor. Ya baksana ya. Aura farmlıyor karakter gerçekten. Ben zaten beğendiğim karakterleri gücüne bakmaksızın aldığımdan ortalama hasar vermeleri de benim için yeterli oluyor. Ve Zani benim ihtiyacımı karşılayacak bir spektro hasarına sahip gibi gözüküyor. Yani gerçekten bu haliyle bile fena vurmuyor.
Parry karakterlerini oldum olası sevdim ya. Genshin'de Beidou'da keşke olsa dediğim özellikler işte bu karakterde var. Beidou hakkında konuştuğum videoda da söylemiştim. Normalde Beidou ikile basılı tuttuğunuzda hasar alırsanız eğer fazladan hasar veriyordu. Bunda yeteneğe basılı tutmanız yeterli. Karakter zaten kendisi maksimum hasarı çıkarabiliyor. Ayrıyeten saldırı altında yaparsanız da karakter otomatik parry yaparak ekstra hasar veriyor. Bu Beidou'da da keşke olsa dediğim özelliklerden. Pekala, şimdi ise biraz çiçek toplamam lazım. De şurada var sanırım. Açıkçası karakterin mantığının tam olarak nasıl çalıştığını henüz ben de bilmiyorum. Açıp okumadım. Daha doğrusu okumaya üşendim. Çünkü Fortes'e girdiğimde böyle bir şeyle karşılaştım. Kaydır kaydır bitmiyor. Eminim bunların hepsi karakterle ilgili önemli detaylardır. Ama mantığının çok da zor olmadığını ve oynayarak bir şekilde kavrayabileceğimi düşünüyorum. Zaten her şeyini fullleyeceğim. Ben şu an karakteri nasıl bir karakter olarak biliyorum? Bu bir parry karakteri. Eğer parry yapabilirsem enerjimi ve fortemi daha hızlı doldurabiliyorum. Üstteki forte barı dolduğunda kalkanım kılıca dönüşüp ekstra hasar vermemi sağlıyor. Alttaki forte barı ise ne kadar dolu olursa ultide o kadar fazla hasar verip o kadar uzun süre kalabiliyorum. Yani benim Zani bilgim açıkçası bu kadar. Zamanında zindana boşuna o kadar girmedim. Zani ben ilk gördüğümde kalkanlı bir şekilde defans karakteri de olacağını düşünmüştüm. Oyunda çok fazla defans karakteri yok. Yani defans üzerinden güçlenen bir DPS olacağını düşünmüştüm. Genshin'deki Itto misali. Ama atak karakteri oldu. Ona şaşırdım açıkçası. Senin için 9 tane daha şundan lazım. Var mıdır? Fazlasıyla var. Bu hem benim biraz daha kritik hasarımı da arttıracak. Neyse ki boss malzemem de epey var. Ben her şeyini güçlendireceğim senin. Önce ama sanırım Forte en önemlisi. Sonra ultidir diye düşünüyorum. Tamamen tahmin ederek. Ultinin last stand hasarı epey yüksek çarpana sahip. 7, 10, 10, 7 şimdilik güzel gibi. Senin C2 ne veriyordu? Crit rate increased by %20. Kesinlikle C2 yapmam lazım. C2 yapınca kritik oran sorunum büyük miktarda çözülür. Şimdi geldik seni adam etmeye. Bir önceki videoda ekoları direkt 25 yapmamla ilgili yorumlar gelmiş. Normalde video dışında oynarken 15 yapıp teker teker basıp sonra 20 sonra 25 yapıyorum. Ama videoda kırpmakla kesmekle uğraşmamak için ve bolca malzemem olduğu için direkt 25 yapıp geçmiştim. Ama bu sefer sizin istediğiniz gibi yapacağım. Bir costlarla başlayalım bakalım. Önce 15 yapıyorum. 2 tane alt stat kötü gelirse direkt sonraki parçaya geçiyorum. Yüzde atak severiz. Üçüncüsü iyi gelirse devam edeceğim.
Basic atakla karakter çalışmıyor. O yüzden bu parçayı da es geçiyorum. 15'e kadar geliştirdik. Teker teker bastık. İlki ıska. İkincisi güzel. Üçüncüsü yine kötü. Neden 15'e kadar geliştiriyoruz? Ne bunun mantığı? Şöyle, ben şimdi bu ekoya bunu yedirdiğimde sadece artı 13 yapacak. Yani verdiğim XP'nin yaklaşık %75, %80'ini sadece geri alıyorum. Eğer ben bunu 25 yaparsam daha fazla XP'yi kaybetmiş olacağım. İsraf olmasın diye çok fazla geliştirmeden sadece 15 yapıp aktarıp sonraki artifactlerimizi deniyoruz. Artifact ve Echo demeyi hep karıştıracağım. Kusura bakmayın. Ağız alışkanlığı. Birincisi ıska. İkincisi de ıska. Devamına bakmıyoruz bile. Sıradaki parçaya geçiyoruz. 15 yaptık. XP materyalim az olabilir ama bu kadar tuner'ı ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Bitmiyorlar. Birincisi güzel. Karakter enerji regen seviyor. HP meh. Üçüncüsü de kötü maalesef. Ne arıyoruz? Mükemmel parça olması için şu 5 özellik lazım. Yüzde atak, enerji regen, heavy attack damage bonus, crit rate ve crit damage. Ama tabii ki o kadar yüksekte değil benim gözüm. 5'i de iyi olsun istemiyorum. Ama en azından bir crit rate olsun, ağır saldırı hasar bonusu olsun ki takmaya değer bir parça olsun. Şimdiye kadar şansımız pek yaver gitmedi. Yine birincisi ıska. İkincisi de kötü. Ne kadar fazla yüzde can geldi ya. Crit rate 8.1. Güzel. Defans kötü ama seni maalesef geliştirmek zorundayım çünkü başka crit rate veren bir kostüm yok. 20 yapacağım. Kötü gelirsen yine es geçeceğim. Düz atak verdin. Yani sadece crit rate için seni tutmak istemiyorum maalesef. Devam ediyorum. Bakın mesela artı 20 idi ama bana sadece artı 17 gelecek. Candan iyidir. Ağır saldırı hasar bonusu ve yüzde can. Ne kadar fazla can geldi ya. Ne kadar fazla ya. Neyse ki bir cost toplaması çok kolay. Etrafta gezip yaratıkları öldüreceğiz sadece. En kötü iki stat geldi. Düz defans ve düz can. Devam ediyoruz. Bir costlarım tükenmek üzere. Gerçekten daha bir tane takmaya değer parça gelmedi. Normal saldırıyla işimiz yok. Defansla da işimiz yok. Fena olmayan bir crit rate. Ağır saldırı hasar bonusu. Şu zamana kadarki en iyi bir kostüm bu. Lütfen bozma. Bak direkt 25 yapıyorum seni. Yüzde atak ya da enerji yüklemesi ver. Güzel bir parça ol. Gelebilecek 3 güzel stat var. Yüzde atak, enerji yüklemesi, kritik hasar. Hadi bakalım. Ve maalesef ikisi de gelmiyor ama yine de bendeki parçadan daha iyi durumdasın. En azından biraz kritik oranımız arttı. <laughs> Ve evet, başka seçeneğim kalmadı şu an. Yüzde ataklar bitti. 3 costlara bakacağız şimdi.
Neyse ki yatırımımı iyi yaptım. Şu gördüğünüz ekoların hepsi Spectro Damage bonus. Bunlardan en azından birinde 4 tane statın iyi olması lazım. Başlayalım bakalım. Düz atak. Kötünün iyisi. Düz can. Kötünün kötüsü. Sıradaki adayımız. Gel bakalım. Yüzde atak. Severiz. Kritik oran. Çok güzel. Ağır saldırı hasarı bonusu. Düz atak. Şu an bendeki parçadan daha iyisin. Eğer enerji yüklemesi ya da kritik hasar verirsen çok mutlu olurum. Defans olsun. Yine de bendekinden iyisin. Yeni ana 3 kostumuz bu oldu. Senin artık kilidini kaldırabiliriz. Yeni çöpümüz sensin. Şimdi amacımız öbür 3 kostu değiştirmek. Devam ediyoruz. Normal saldırı ile işimiz yok. Yüzde atak severiz. Yetenek hasarı ile işimiz yok. Devam. 3 stat'tan eğer ikisi işime yaramıyorsa sıradaki parçaya geçeceğim. Şu an ekolar istediği kadar kötü gelişsin. Söylenmeye herhangi bir yüz bulamıyorum. Çünkü Zani erken gelmiş. 30 piti'de 2 tane 5 yıldız almışım. Yani eko dediğin şey nedir ki? Eko kasılır bir şekilde. Asıl korktuğum şey karakteri çıkaramamaktı. Karakteri o kadar kolay çıkardıktan sonra ekolar benim moralimi çok bozamıyor. 9.9 kritik oran bak. Harika bir parça olma ihtimalim var. Sadece 2 tane daha güzel özellik istiyorum. Çok yüksek miktarda ulti hasar bonusu verdin ama işimize yaramıyor. Normal saldırı hasar bonusu da öyle ama seni geliştireceğim. Neden? Spectro Rover'a verebilirim. Şimdiden Spectro Rover için iyi bir parçasın. Gerçekten Spectro Rover parçası oldu. Bir enerji yüklemesi eksik. Sen dur kenarda. Gerçi Spectro Rover'ın bir tane 3 kostunu enerji yüklemesi verebilirim. O karakterin ulti atması da lazım. Yüzde atak güzel. Enerji yüklemesi ihtiyacımız vardı. Yetenek hasarı kötü ama 2 stat iyi geldi. Umarım enerji yüklemesi ve ağır saldırı verirsin. Kritik hasar verdin. Sen kenarda dur ya. Hala şundan daha iyi bir parça çıkaramadık ya. Bir kostar şu an çok üzücü durumda. Çok güzel kritik oran verdin. Normal saldırıyı geç. Ulti hasar bonusu. Ya Zani'den başka her karaktere gidebilecek bir parçasın. O yüzden seni de geliştireceğim. Böyle böyle kaç tane 3 ghost oldu bilmiyorum artık ama. Ya şu parçanın güzelliğine bak. Maalesef ağır saldırı hasar bonusu vermediği için Zani'ye takamıyorum ama. 8 tane kaldı. Bakalım şu 8 taneden bir tanesi bendeki parçaya geçecek mi?
Yani herhalde bir 50 tane falan eko bastım ve gözle görülür bir değişiklik olmadı. 7.5 oran, 15 hasar, ulti hasarı bonusu. Yani seni direkt mecbur fullüyorum birine yararsın düşüncesiyle. Evet, seni de Zani hariç herhangi bir Spectro karaktere verebilirim sanırım. Sen de duruyorsun kenarda. Evet, maalesef olmadı. Olmayınca olmuyormuş. Hayatımıza devam edeceğiz. Bunu birazcık geliştirdik. Bunu birazcık geliştirdik. Bu zaten değişmedi. Burada birazcık kritik oran kazandık. Buradan gelip diğer ekoların başlığını değiştirip onları da deneyebilirim. Ama zamanında toplayıp kullanmadığım bu kadar eko kutum bulunuyor. Eternal Radiance verenden bir 64 tane kullanayım diyorum. Düz 50 tane kalsın. Bakalım geliştirmeye değer parçalar gelecek mi? Evet, yüzde atak sadece 2 tane bir cost gelmiş. Harika. Bakalım onlar da bunu yerine tutabilecek mi? Enerji yüklemesi güzel. Ağır saldırı hasar bonusu güzel. Sen 25 olmayı hak ettin. Mükemmel. İlk defa 4 tane statı işe yarayan parçam oldu. Teşekkür ederim. Gerçekten kutudan parça geldi sonunda. Buradan buraya geçmiş olduk. Çok az kritik oran kaybettim. Kritik hasarım arttı ve enerji yüklemesi kazandım. 5 tane daha Spectro Damage Bonus ana başlıklı 3 kostümümüz olmuş. Hızlıca onları da deneyelim. Ağır saldırı hasar bonusu. Bendekinden daha mı iyi? Yüzde atak, ağır saldırı, kritik oran. Yüzde atak yok. Kritik oran, enerji yüklemesi var çok fazla. Çok fazla enerji yüklemesi veren parçam olmadığı için buna geçeceğim. Şu an 41 oranım var ama hem kullandığı setten 20 oran geliyor hem Shorekeeper oran veriyor. Bence çok da berbat durumda değiliz. Shorekeeper demişken sana da bir el atalım. Malzemelerimiz yettiği kadar onu da geliştirdim. 2 tane Ekon'da eksik vardı. Ekolarını da fullleyeyim. Mesela Shorekeeper'a bastığım parçaya bak. Tekte geldi. Bir DPS'i arasam bu kadar güzel parça gelmez. Yarım yamalak da olsa iş yapar hale geldi üçü de. Artık asıl test sürüşünün zamanı geldi. Bu etkinlik 12 saat sonra yenilenecek. Amacım bu gitmeden Zani'yi kasmaktı. Çünkü iki takım çıkaramıyordum. Şu an idare edecek kıvama geldi gibi. Bakalım kaç yıldız alacağız. Zani, Spectro Rover ve Shorekeeper buraya lazım. İlk takımda full DPS gideceğim. Çünkü Camellia benim asıl hasar kaynağım. Muhtemelen Zani'den de şu an fazla vuruyordur. Sanhua'nın verdiği hasar bonusuna ihtiyacım var. O yüzden böyle gireceğim. Buff bitmeden Forte'mi doldurursam harika olur. Buff bitmeden bir daha ulti atalım. Galiba fena puan yapmadım.
もうすぐ解禁時間だ。まとめて
Sen olmuşsun olmuşsun kıvama gelmişsin.
Bir aradayken denk geldiler. Çok güzel oldu. Kritik oranım arttığı için de güzel hasar çıkardım. Daha iyi olabilirdi ama karaktere biraz daha alışmam lazım. Şimdilik S de idare eder. Evet, ben burada hiç B bile alamıyordum. Bakalım nasıl performans gösterecek Zani. Muhtemelen yine en fazla A alacağım. Yanlışlıkla 3 tane achievement yaptım. Nasıl yaptım bilmiyorum. Buff bitmeden eğer konsertomu doldurabilirsem harika olur. Çok güzel. Şifacı karakterim yok. Ona göre dikkatli oynamam lazım. Neyse ki Camella'da peri derdim yok. Karakter kendisi peri atıyor zaten. İlk defa burada 1700 puan yaptım. Ama <laughs> sanmıyorum Zani ile bu kadar puan yapabileceğimi.
I got bands and on bands on they get it on. My money tall, your money small, your money midget on. I had it talking before I had the girls, little bitch had to flip that ball. Fuck what they said about me, they don't know nothing, they don't know nothing, bitch. I'm in the lane on pushing 200, waiting on playing, bitch. They said they forgot about us, but we ran it up, we touch a
Çok tatmin edicisin.
ran it up, we touch a million, but we touch a billion, bitch. I'm on the boot of the crack of the egg of the sand, the boot of a bitch. I heard the kids trying to stop me, yeah, I touched 2 million, bitch. I heard they try to call God, bitch, I work with the devil, kid. I let me feel my schedule. Bitch, I been working with the devil. Bitch, I been working with the devil. I put the pedal to metal.
Bu kadar yarım yamalak build'le Camella'dan daha fazla puan yaptı. Camellia ile biraz daha iyi oynasaydım burayı muhtemelen yapabilirdim. Şunlarda biraz daha yüksek puan almam lazım. Onun için de birazcık karakteri oynamaya alışmam lazım. Şimdilik Zani'den bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.